Saat 5.30. Hemen elime yüzüme çeki düzen vereceğim. Giyineceğim. Çantamı toparlayacağım. Ve sonra çıkacağım. Saat 6'yı çeyrek geçe gibi 8'de uçağım var. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyım. Hemen elimi yüzümü toparlayayım. Evet, ben çıktım şimdi evden. İzban'a kadar yürüyeceğim. Ama hava karanlık olduğu için yüksek ihtimal görünmem. O yüzden şimdi açtım kamerayı binadayken. Gidiyorum, şu an 6'yı çeyrek geçiyor. Yaptığım sandviçimi unuttum. Neyse. Gidiyorum ben. Biraz heyecanlıyım. Umarım bir şey unutmamışımdır. Görüşürüz.
Kullanmadığım bir alet.
Evet. Şu an
Kanka geçen pantolonunu almaya gittim. O sırada ben de
biz şimdi check-in'imizi yaptırdık. Saat daha 7'yi çeyrek geçiyor sanırsam. Ve uçağımız 8'i 10 geçe. O yüzden hala vakit var ve buralarda dolanacağız, vakit geçireceğiz. Öyle. Şimdi görüşürüz.
Bak. Tam iner inmez dedim ki. Ama 321. Ben gelirim. Hadi var. Bak çekiyor adam. Bak bir bağırıyor.
Biz şimdi geldik, Tiflis'e indik. Ben pasaport kontrolünden geçtim. Ama Amir'in bir sorunu çıktı sanırsam. O yüzden onu bekliyorum. Biraz heyecanlı. <laughs> Niyeyse heyecan yaptım. Ve biraz açım. Hatta bayağı bir açım ya ben. Çok açım yani. O yüzden bir an önce merkeze gidelim istiyorum. Yemek yiyelim. Bir şey yapalım. Neyse. Sonra ben size haber vereceğim. Zaten sonrasında otele geçeceğiz.
Kadının telefonundan baktım çaktırmadan.
Ben şimdi otele geldim ve ben odama bayıldım. Umarım hiçbir sorun yaşamam ama bence çok güzel. Şimdi size biraz da odamı gezdireceğim. Ya aslında çok gezecek bir şey yok. Bir banyosu var, bir de oda var ama bence her şey çok iyi yani düşünülmüş. Bilmiyorum, ben sevdim ya. Bir de gelirken şey de yaptım. Markete uğrayıp bir şeyler aldım işte, ekmek, peynir falan. Onları dolaba tıkıştırıp arada atıştırırım diye düşündüm. Zaten kahvaltısı olacak. Dışarıda da yemek yeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum işte, bakacağız. Şimdi odayı gezelim.
Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya.
Yani.
<laughs> Aa, Tiflis'teyiz. Aa, turuncu da. Bakmadım.
Selam, günaydın. Şimdi saat kaç? Saat şu an 9'u 10 geçiyor sanırsam. Saat 5'te uyandım çünkü akşam 10'da gittim ben. Çok yorgun olduğum için. Hazırlandım ama ceketimi ve çantamı burada bırakacağım. İlk önce kahvaltıya ineceğim. Kahvaltımızı edeceğiz Aamir'le. Sonra ceketimi çantamı alıp dışarı çıkacağız. Birlikte bakalım, gezelim. Etraf çok güzel duruyordu akşam.
Ez biraz.
Tam buraya gelirken otele gerçekten etrafa bayıldık. Etrafın vibe o kadar güzel duruyordu ki anlatamam. Ve heyecanlıyız o yüzden. Teleferik falan gördük. Belki binebiliriz. Onu da sormamız lazım. Öyle. Şimdi ben gidiyorum. Kahvaltıdan sonra dışarı çıktığında görüşürüz o zaman. Biz çıktık şimdi. <laughs> Çıktık ve gezmeye gidiyoruz.
İlk günümüz.
Bakalım, evet ilk günümüz. Bakalım nereleri gezeceğiz. Size de gösteririz. Çok heyecanlı. <laughs> Şu an sorduk. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorduk? Ne anaydı?
Deniz anası.
Ya.
Aa.
Bu şakayı 10. yapışı falan.
Bunu yapıştır.
<laughs> Bir şey, bir heykel gibi bir şey sembol ediyor ama ne?
Şimdi şöyle bir olay varmış. Gürcistan'ın bir tane meşhur heykeli varmış. Gürcistan anasına meşhur ve koruyucu olarak kabullenen bir simge. Ve şöyle bir olayı varmış. Bir elinde şarap, bir elinde kılıç varmış. Misafirlere şarap ikram ediyormuş. Düşmanlarına da kılıç.
Biz şimdi ona gideceğiz. Şeyle gidiyormuş sanırsam ki. Teleferikle. Onu bulmaya çalışacağız.
Evet, teleferik bu arada hani İzmir'deki vapur ve
Burada Tayland yemekleri yapan bir yer var. <laughs> Harika. Bir gün gelelim diyoruz.
mesela İzmir'deki vapur ve tramvay olayı gibi toplu taşıma olarak sayılan teleferik de var burada.
Vay! Ha, çok iyi. Enayi. Şimdi yürü. Şimdi
Bilin bakalım kimdin böyle yürüyordu.
<laughs> komik miydi peki?
<laughs> Çok.
Hiç komik değil.
Komik olmasa videom çekmezdim.
Köle aferin.
Bir dakika.
Aferin.
Anam arıyor. Görüntü. Böyle Vili ile bitenler Gürcistan'da oluyor.
Hı hı.
Ov, av, ev ile bitenler de Rus oluyor. Azerbaycan parası, Türk lirası 50 kuruş. Ermenistan parası bir sürü 50 şey kuruş var.
Biz şimdi bir tarihi bir pazar gibi bir yere girdik. Ve yerde bir yer var ve insanlar buraya para atmışlar. Şöyle ve burada bir sürü Türk lirası da var atılmış. Görüyoruz yani ve mükemmel. Şurada görüyorum 1 liramızı. <laughs> Hatta orada da var ve burada.
I want to record a video and can yani
Mükemmel. Bu güzel bildiğin mantı, büyük mantı.
bildim pelmeni yani.
Pelmeni.
Pelmeni Rus mantısı. Hamuru biraz farklı.
Ben güzel. Ya burada şeklini görebilirsiniz. Böyle. Tam bu ünlü olan pide geldi.
Şey lan.
Evet, sanki baksanıza. Yumurtası çiğ mi <laughs> düşünüyoruz şu anda. Selam. Bugün ikinci günümüz. Hazırlandık şimdi Amir'le. Burada beni bekliyor. Dışarı çıkacağız. İlk önce Özgürlük Meydanı demiştik değil mi?
Hayır, ilk önce köprü. Barış Köprüsü.
Ha. İlk önce Barış Köprüsü, sonra da Özgürlük Meydanı. Oradan da dedik ki yakınsa eğer metroya bineriz. Her durağı ayrı ayrı gezmeye çalışacağız. Hedefimiz öyle ama bakalım ne kadar olacak.
Göt veriyor. <laughs> Yes, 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 yes.
Ben geldim. Üçüncü gün kahvaltımızı ettik Aamir'le. Saat şu an 11. Dışarı çıkacağız. Bugün nereye gideceğiz bilmiyorum. <laughs> Dün mesela planlamıştık metrodaki tüm duraklarda inelim falan diye ama metrolara aşırı ses çıkartıyor. Feci. Böyle her an sanki devrilecekmiş gibi ve riskiydi yani. Ve İzmir'deki gibi falan olur diye düşünmüştüm. Böyle keyifle falan yaparım. Ama öyle bir yolculuk değildi. O yüzden biz de sadece iki durakta indik. Ama indiğimiz ilk durak çok böyle soluk ve cansız duruyordu o ortam. Birilerine sorduk, dediler ki şu durağa gidin. Ben adını şu an hatırlayamadım. Orada indik ve orada işte birkaç anıt falan vardı sanırsam. <laughs> Şöyle benim balık hafızalı olmam.
Ben anneme bugün bir şey alayım. Nereye gidecek yoksa? Öyle mi yapacak? Yok, gidiyor. Arkana bak.
<laughs>
İnsanlara şey diyor çocuk. Gürcistan hakkında ne biliyorsunuz? Ya da Gürcistan'ın nesi meşhur falan diye soruyor.
Evet. Ha.
Sonra 2-3 kişi dedi ki sürekli eldivenlerini kaybediyorlar oradaki insanlar.
O ne demek yani?
Eldiven.
Ha.
Sürekli kaybediyorlarmış. Ben de şu an dikkat ettim.
Bu nasıl bir özellik? Hangi çanta küçük? Çok komik. <laughs> Kanka dayı oluyorsun. Biz şimdi çıkıyoruz. Biz kaçar. Sadece sırt çantasıyla geldiğim için şöyle bir çözüm buldum. Resmen hamile gibi çok komik. Bakın arkadaşlar, burada kilitler var. İnsanlar sanırsam dilek tutuyor. Bilmiyorum ne için olduğunu.
Bize verdi. Gidiyor şu an.